Selamun Aleyküm, hayırlı günler, hayırlı sabahlar, muhterem izleyicilerim, değerli takipçilerim. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Allah'ın 99 tane ismi vardır. Her ismin özel bir duada özel etkisi vardır. Bu ismi şeriflerden birisi El Muhsinu, birisi de El MUBDİU. Evet. Önce Türkçe bunların hikmetini, tesirini size anlatacağım. Sonra Kürtçe. El MUHSİ yani her şeyi sayan, her şeyin sayısını bilen Cenab-ı Allah'tır. Her şeyin sayısını bilen Cenab-ı Allah'tır. Her kim bu ismi şerifi her gün 148 defa zikrine devam ederse Allahu Teala Hazretleri ona zihin açıklığı ve çabuk kavranma ve keskin bir anlayış ihsan eder. Tekrar ediyorum. Her kim her gün 148 defa El MUHSİ veya Ya MUHSİ zikrine devam ederse Cenab-ı Allah ufkunu açar, akıl, zihin, zeka ihsan eder. Haberiniz ola. Bazılarının zekası yoksa, unutkanlığı varsa, çocuklarınız derse çalışamıyorsa, çalışıp da bir şey anlamıyorsa ona bu ismi şerifi bildiriniz. Evet. Ayrıyeten her kim bu yani ismi şerifin ufkunu bir kasa, bir tabağa yazıp üzerine güzel, temiz kaynak suyu koyarak 21 gün sabahleyin aç karnına zihni, idraki kapalı olan insan bu suda içerse zihni açılır, kafası çalışır, idrakli olur, anlayışlı olur, keskin zekaya sahip olur. Ayrıyeten her kim bu ufk-ı şerifi, El MUHSİ ismi şerifi budur arkadaşlar, size göstereyim. Evet, dikkatlice bakın. Her kim bu ufk-ı şerifi şöyle bir gümüş yüzük üzerine, yazıp parmağında taşırsa onun anlayışı keskin olur, fehmi, zekaveti çok olur.
Hiçbir şey unutmaz. Yani aklı, zekası, zekaveti, idraki çoğalır. Çok güzel, müthiş bir şey. Bir de Cenab-ı Allah'ın El-Mubdi ismi şerifi ile yapılan dua. Bu hangi duanın özelliği vardır? Onu da söyleyeyim. Bir insan bir işe başlar. Bir kitap yazar, bina yapar, doktorluk yapar, ne bileyim bir sanat yapar, bir işe başlarsa, evet, El MUBDİU şerifini zikrederse, evet, o iş veyahut yazacağı kitap ona kolay gelir, mübarek olur ve her kim günde 56 defaya Mübdi okuyan kimse başladığı her işi muvaffakiyetle ve başarıyla bitirir. Evet. Guhdarên hêja weke hûn zanin 99 navê Xweda hene, ji wan 99 nava yek jê El MUHSİ ya. El MUHSİ yani êgo her tiştî dijimêrî, her tişt li cem Xwedê bi cimara. Kî rojê 148 cara vî zikrê hana bikî, Xwedê Teala fikrê wî, zêhnê wî na, eqlê wî na divekî zêhnekî mezin didiyê, tişta ji bîr nakî. İdrak ka wilo fêm û eqlekî mezin didiyê. Kî go wifqa vî navê hay Xwedê a eva go hûn dibînin. Vê wifqa hana li ser firaxekê, li ser tepsikê, li ser tasekê binivîsî û aveke paqij spehî berdî ser, heta ew nivîsandin bihelî go hela 21 rojê wê nivîsandinê siba li xurînî vexwî, zanê ew însan mesela ji bîrkirin pê re hebî, ji bîrkirin diçî. Eql û fikrê wî zêde dibî, zêhnê wî zêde dibî, taybetî ê guherina mekteba, ê guherin zanîngeha, ê go bixwînin, bera vî zikrê Xwedê dewam bikin, li ser firaxekê binivîsin, avê berdine ser, 21 rojê li xurînî vexwin, tiştê bixwînin, tiştê ji wan re bê gotin ji bîr nakin, di eqlê wan de dimînî. Kî vê wifqa hana li ser hingustîlekê wilo weke vêna wilo binivîsênî û bi tila xwe vekî, her rojî vî zikrî dewam bikî çend cara?
148 cara bê ya MUHSİ zanê tişta wê zû fêm kî. Wê tişta zû fêm kî, wê fêhmê wî, eqlê wî û zêhnê wî wê zêde bî. Belê. Ya di dua el MUBDİU. Navê Xwedê el MUBDİU, MUBDİU yani beriya her tiştî Xwedê ya. Belê evî navê hajîkê zikir bikî, îşekî, karekî bikî, dest pê bikî, vî zikirî jî dewam bikî. Mesela îşekî girîng bikî. Mesela me bêjin pirtûkê binivîsînê ve yaxud program naçekî ya jî ticareteke mezin û dest pê bikî, vî zikirê hana dewam bikî, wê wî îşî bi serkeftin û bi selametî bibî serî. A. Ji xeynî wê jî ê her roj 56 cara bêya MUBDİU a dest bi çi karî bikî, wê wî karî bi serkeftin bibî serî. Bi izna Xwedê dadê bi xêr û xweşî bimînin, bi aramî û selametî bimînin înşallah.